Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlarım. Yeni eğitim öğretim yılı başlıyor. Hepimize hayırlı olsun. Bunca yıllık tecrübelerimizle hepimiz biliyoruz ki ilk haftalarda öğrencilerle kurulacak bağ bütün bir yılın atmosferini tanımlıyor. Peki bu bağı güçlendirmek için yalnızca ders anlatmak yetiyor mu? Elbette hayır. Bugün siz değerli arkadaşlarıma anlatacağım üç etkinlikle sınıfınızda öğrencilerinizle kuracağınız bağı güçlendirmeyi amaçlıyorum. Ben Çiğdem Kaplan, yaratıcı drama eğitmeni. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk etkinliğimiz isim topu oyunu. Burada amaç öğrencilerin birbirini tanıması ve öğretmenle güvenli bir bağ kurması. Bir top alın, öğrencilerinizden birine atın, o ismini söylesin. Daha sonra o öğrenci başka bir öğrenciye atsın, o da ismini söylesin. Bu şekilde tanışmayı daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. İkinci turda öğrenciler topu atarken kendilerini bir duyguyla ya da bir hareketle tanımlasınlar. Örneğin ben Ayşe, çok heyecanlıyım. Ben Sinan, çok korkuyorum gibi. Bu tanıtımları yaparken de bir hareketle desteklemelerini söyleyin. Heyecanlı olan zıplayabilir, korkan sıraya kafasını koyabilir ya da el kaldırabilir, tahtaya doğru yürüyebilir gibi. Siz de tabii ki bu oyuna aktif bir şekilde katılın. Bu oyun sınıfta hem gülümseme yaratır hem de sizinle öğrenciler arasında sıcak bir bağ kurar. İkinci etkinliğimiz ortak hikaye zinciri. Burada amaç yaratıcılığı geliştirmek, öğretmen-öğrenci etkileşimini arttırmak. Siz bir hikayeyi başlatın. Bir sabah sınıfta sihirli bir kutu bulduk gibi. Bu hikayeye her öğrenci sırayla bir cümle eklesin. Aralarda yönlendirmeler yapın çünkü hikayede ipin ucu kaçabilir ya da çok farklı yerlere gidebilir. Ama bütün öğrencilerin eşit bir şekilde katılmasını sağlayın. Bu etkinlik öğrencilerin sesinin duyulmasını sağlatır. Sınıf içi etkinliklere katılımı artırır ve özgüveni artırır. Üçüncü etkinliğimizin ismi Benim Öğretmenim, Benim Öğrencim. Burada amaç rol değişimiyle empatiyi arttırmak. Öğrencileriniz sırayla sizin rolünüze geçsin. Siz de tabii onların rolünü üstlenin. Öğrenci tahtaya geçip basit bir şey öğretsin. Hızlı sayı saymak ya da ne bileyim bir şarkı öğretmek gibi. Siz de öğrenci rolüyle ona eğlenceli sorular sorun ya da katılım sağlayın.
Bu oyun sayesinde öğrenciler öğretmeni daha insancıl görür. Öğretmen ve öğrenci arasındaki o soğuk mesafe azalır. Sevgili arkadaşlar, bu üç etkinlik sadece eğlenceli değil, aynı zamanda sınıfın iklimini değiştiren güçlü bağ kurma yollarıdır. Unutmayın, öğrencileriniz sizi sadece bilgi kaynağı olarak değil, güven duyduğu bir yol arkadaşı olarak gördüğünde öğrenme işi daha da kolaylaşır. Bu etkinlikleri ilk haftalarda mutlaka deneyin. Yorumlarda da lütfen sonuçları paylaşın. Daha fazla yaratıcı drama fikri için kanalıma abone olun. Hepimize keyifli bir eğitim yılı diliyorum.